Evet, merhaba arkadaşlar. 30. hafta Oğuzların İslamiyet'i kabulü ve Büyük Selçuklu Devleti konusundan başlayacağız. İlk önce Oğuzların tarihine bir giriş yapalım. Oğuzlar, Oğuz adı ve anlamı. Oğuzlar Türklerin en büyük kolu olup gerek İslamiyet'e geçmeden önce gerekse İslamiyet'e geçtikten sonra birçok devlet kurmuşlardır. Oğuzlara Araplar Guz, Doğu Roma ise Uz, Ruslar ise Torki ünvanını vermişler, adlarını vermişlerdir. Oğuzlara Müslüman olduktan sonra Türkmenler de denilmiştir. Oğuz kelimesi ok, bey ve z çoğullaştırma harfiyle beraber kullanılmış beyler anlamına gelmektedir. Oğuzların tarihi, ortaya çıkış tarihleri tam olarak bilinmez. Oğuz Kağan destanındaki Oğuzhan'ın ilk 3 oğluna 3 ok, sonraki 3 oğluna ise Bozok ünvanı verilmiş ve iki kola ayrıldığı ifadesi geçmektedir. Oğuzlar ilk olarak Göktürklere bağlanmış olsa da daha sonra ayaklanarak bu devletten ayrılmışlardır. Oğuz kelimesi ilk defa Orhun abidelerinde geçmektedir değerli arkadaşlar. Daha sonra tarihsel süreçte Uygur hakimiyetine giren Oğuzlar, Uygurlar yıkılınca 10. yüzyıldan itibaren Seyhun Irmağı ve Hazar Denizi arasındaki bölgelere yerleşerek Oğuz Yabgu Devleti'ni kurmuşlardır. Destek sorusu 1'e bakalım. Oğuzların Türkmenler adını alması hangi gelişme sonucunda gerçekleşmiştir arkadaşlar? Tabii ki İslamiyet'e geçmesiyle. Oğuz kelimesi ilk olarak hangi eserde geçmiştir arkadaşlar? Orhun kitabelerinde. Oğuzlar devlet kurmadan önce hangi Türk devletine bağlı olarak yaşamışlardır? Göktürklere. Evet. Büyük Selçuklu Devleti'nden bahsedeceğiz. Büyük Selçuklular yine Oğuzların kollarından birisi arkadaşlar. Kınık bölgesinden, kolundan diyelim. Selçuk Devleti adı veren Selçuk Bey babası Dukak Bey Oğuz Yabgu Devleti'nden subaşı görevindeydi. Babası ölünce yerine subaşı olan Selçuk Bey Oğuz Yabgusu ile anlaşamayınca kendine bağlı Oğuz boyunun bir kolu olan İran çevresindeki Cent şehrine göç etti ve bu bölgede bulunan Samanoğullarından etkilenerek İslamiyet'i kabul etti. Selçukluların İslam dinine ilk tanışması hangi devletin etkili olduğu söylenebilir dediği zaman arkadaşlar tabii ki Samanoğulları devletinden etkilendiler. Selçuk Bey Oğuz Yabgu Devleti'ne hangi görevde bulunmuştur sorusunun cevabı subaşılık, yani ordu komutanlığı.
Evet. Daha sonraki süreçte Oğuz Yabgu Devleti'nden ayrılan Selçuk Bey, Cent bölgesinde hakimiyet kurmuştur. Selçuk Bey ölünce yerine Arslan Yabgu geçmiştir. Arslan Yabgu Samanoğulları'nın sınırlarını korumaktan görevliydi arkadaşlar. Gazneliler Karahanlı Devleti'nin işbirliğiyle Samanoğulları Devleti yıkılınca Selçuklular zor duruma düştüler. Arslan Yabgu Gaznelilerin elinde esir iken ölmüş ve devletin başına Selçuk Bey'in torunları Tuğrul ve Çağrı Beyler geçmiştir. Tuğrul Bey dönemine bakalım. Selçuklular Gaznelilerden izin almadan Horasan'a yönelmişler. Merv, Serahs ve Nişabur'u alarak Gazneli Mesud'dan otlak ve arazi istemişlerdir. Bunu reddeden Mesud Selçuklulara saldırmış. 1035'te hem Serahs hem de Nesa'da Selçuklular Gaznelileri yenmiştir. 1038'de hutbe okutulan Selçuk hükümdarı Tuğrul Bey adına hutbe okuttuktan sonra bağımsızlığını resmen ilan etmiştir. Destek sorusu 6. Selçuk Devleti'nin kurulduğu şehir hangisidir diyor arkadaşlar? Cent şehri. Selçuk Devleti kurulma aşamasında hangi Müslüman Türk devleti ile mücadele etmiştir? Gaznelilerle arkadaşlar. Dandanakan Savaşı 1040, Selçukluların bağımsızlık ilanından sonra Gazneli Mesud Selçuklulara saldırmıştır. 1040 yılında Dandanakan mevkiinde iki taraf karşılaşmış ve Gazneliler mağlup olmuştur. Bu savaşın sonucunda Selçuk Devleti bağımsızlığını garantilemiş, Gazneliler ise yıkılış sürecine girmişlerdir. Tuğrul Bey, Irak ve İran Azerbaycan'ı kısa sürede ele geçirmiş ve başkenti Rey şehrine taşımıştır. Pasinler Savaşı 1048. Tuğrul Bey'in artık yeni hedefi arkadaşlar Anadolu'dur. Anadolu'ya akınlar başlatılmış. 1048'de Bizans ve Gürcü orduları Pasinler Savaşı'nda mağlup edilmiştir. Pasinler Selçuklu ve Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Sonucunda imzalanan bir anlaşma var. Bu anlaşmaya göre İstanbul'da bir cami bulundurulacak. Abbasi Halifesi Tuğrul Bey adına hutbe okutulacaktır. Bu galibiyetten sonra Abbasi Halifesi Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir. Tuğrul Bey, Abbasi Halifesi'nin Selçuklu Devleti işlerine karışmasına izin vermemiştir. Destek sorusu 8. Tuğrul Bey hangi olay sonrasında Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını almıştır diyor arkadaşlar. Tabii ki Pasinler Savaşı. Hangi olay sonrası Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir dediği zaman arkadaşlarım 1040 yılındaki Dandanakan Savaşı. Evet. Sultan Alparslan dönemi 1064-1072. Alparslan amcası Tuğrul Bey ölünce onun yerine hükümdar oldu. Alparslan tahta geçince Nizamül Mülk'ü kendine vezir tayin etmiştir. Alparslan Tuğrul Bey gibi batı ilerlemeyi sürdürmüş ve Kars'ın Ani Kalesi'ni almıştır. Bu fethi üzerine Abbasi Halifesi Alparslan'a Ebul Feth unvanını, yani fetihlerin babası unvanını vermiştir.
Gelelim Malazgirt Savaşı'na 1071. Nedeni Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in 200 bin kişilik orduyla Türklerin batıya doğru akınlarını durdurmak istemesidir. Alparslan ise 50 bin kişilik orduyla Malazgirt Ovası'nda Bizans ordusunu karşılamıştır. Savaşta Alparslan kesin bir zaferle ayrılmıştır. Sonucu tarihin en büyük meydan savaşlarından birisi Türklerin kesin zaferiyle sonuçlanmış ve Romen Diyojen esir alınmıştır. Önemi böylece Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Alparslan komutanlarına kılıç hakkı da denilen fethedilen toprak fethedenin malıdır şeklinde bir emir vermiş ve böylece Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulmasının önünü açmıştır. Türk İslam dünyasında Bizans hakimiyeti özellikle kırılmış Anadolu'da arkadaşlar. Bizans Batı dünyasından yardım istemiş, böylece Haçlı seferlerinin önü açılacaktır. Bu savaşta Bizans adına paralı askerlik yapan Türk boylarından Peçenekler savaş esnasında Alparslan'ın tarafına geçerek Malazgirt Zaferi'nde önemli bir rol oynamışlardır. Gelelim Malazgirt Savaşı'nın nedeni nedir? Destek sorusu 10. Malazgirt Savaşı'nın nedeni Romen Diyojen'in, yazalım. Romen Diyojen'in Türk akınlarını durdurmak istemesi. Alparslan'ın Ebu'l-Feth unvanını almasına hangi olay neden olmuştur diyor arkadaşlar. Kars'ın Ani şehrini fethetmesi. Evet. Gelelim 30. haftanın konu tekrar testlerine arkadaşlar. Şimdi burada 1071 Malazgirt Savaşı sonrasında Doğu ve Güney Doğu Anadolu'da Artuk, Saltuk, Mengücek beylikleri, İznik'te Anadolu Selçuklu Devleti, daha sonra İzmir'de Çaka Beyliği kurulmuş. Bu gelişmelere göre hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. 1. Bizans'ın Anadolu üstünlüğü sona ermiştir. Doğru. 2. Türkler için Anadolu yeni yurtlar oluşmuştur. Doğru. Bizans ile mücadele edilmiştir. Bu da doğru. Cevap Edirne olacak. İkinci soru. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında yapılan anlaşmada alınan kararlarda incelendiğinde hangileri Bizans'ın Selçuklulara bağlı bir devlet haline geldiğini gösterir diyor arkadaşlarım. 1. İmparator 1.500.000 dinar ödeyecek. 2. Bizans her yıl 360.000 dinar vergi ödeyecek. İkisi de arkadaşlar bakın bağlılığı göstergesidir aslında temel olarak. Bir ihtiyaç halinde Selçuk ordusuna asker gönderilecek. Şimdi burada yani İmparator Özgür Şu daha mantıklı. 2 ve 3 değerli arkadaşlar. Biri almayalım. Çünkü o bireysel olarak onun bağımsızlığını gösteriyor. Evet. O halde 2 ile 3. Büyük Selçuklu Devleti bir taraftan Şiilik mezhebine karşı mücadele ederken diğer taraftan Doğu Anadolu Gregorian Ermenilerin Ortodoks Bizans'a karşı korumalarını altına almıştır. İki farklı politika Selçukluların gibi amaçların hangilerine yönelik hareket ettikleri söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi burada hangi amaçları olduğunu bakalım. Bir, dış politikada çıkarlarına uygun hareket etme. Zaten temel amacı nedir? Budur arkadaşlar. İslam birliğini sağlama. İslam birliğini sağlama gibi bir derdinin olduğunu ne yapmıyoruz? Düşünmüyoruz arkadaşlar. Anadolu'ya hakim olma. Sonuçta bir taraftan Şiilik mezhebinden, pardon özür diliyorum. Şurada Şiilik mezhebinden bahsettiği için İslam birliğini sağlama var. Anadolu'ya hakim olma da var. Üçü de olur arkadaşlar. Evet doğru. Büyük Selçuk hükümdarı Tuğrul Bey hangi savaşta kazandığı zafer sonrası Abbas Halifesi tarafından Doğu ve Batı'nın sultanı ünvanını almıştır diyor arkadaşlar. Pasinler Savaşı'nda bu ünvanı aldı. Tuğrul Bey Abbas Halifesi'nin Şiilerin baskısından kurtarmış ve Abbas Halifesi Tuğrul Bey'e bazı hediyeler, ünvanlar vermiştir. Buna göre hangileri Selçukluların İslam lideri olduğunun kanıtıdır diyor arkadaşlarım. Bakalım. Doğu'nun ve Batı'nın sultan ünvanı alması bu olur. Taç ve tarık, hayır bu bağımsızlık. Hilat bu da bağımsızlık. O halde Adana'dır cevap. Selçuklu Sultan Alparslan'ın komutanlarına toprak fethedenin maldır izni vermesi aşağıdaki gelişmelerin hangisinin yaşanmasına olanak sağlamıştır? Biraz önce bahsettiğimiz aslında nedir arkadaşlar? Anadolu'da bağımsız Türk beylerinin kurulmasını önünü açmıştır. Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'nda Anadolu yurt edinmek amacıyla yaptığını kanıtıdır diyor. Şimdi Anadolu Türklerin yurdu oldu ama bunun bir mantığı var. Alparslan komutanları ne diyor arkadaşlar? O bölgede gidin kendinize ait bağımsız devletler, beylikler kurun. Yarı bağımsız tabii ki bunlar dışarıda Alparslan'a bağlı topraklar olacak. Aşağıdakilerden hangisi Dandanakan Savaşı'nda 1040 sonuçlarından biri değildir diyor. Bir kere Gazneliler dağılma sürecine girdi. Doğru, Gazneliler Horasan'ı terk etti diyor arkadaşlar. Şöyle Bizans'ın Hristiyanları yardıma çağırması. Bir kere bu iç Müslümanlar arasında bir savaş. Bizans'ı doğrudan ilgilendirmez. Selçuklular kuruldu. Selçuklular savaştan kısa sonra İslam liderine çıktı. Bu da doğru. <coughs> Pardon. Büyük Selçuk döneminde gerçekleşen Dandanakan, Pasinler, Malazgirt, Katvan savaşları hangileri Türklerin batıya ilerleyişini durdurmaya yöneliktir diyor arkadaşlar.
9. soru. Pasinler ve Malazgirt, bu ikisi de Bizans'a karşı, Batı'ya karşı yapılmıştır. Hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin Türk İslam dünyasına katkıları arasında gösterilemez? Abbasi halifelerini korumaları gösterilir. Anadolu Türkleştirmeleri, Türk İslam liderinin Türklerin gelmesini sağlamaları, İslamiyet'i Avrupa'da yaymaları, bu Osmanlı'ya nasip olacak. Selçukluların bu böyle bir şeyi gerçekleşmedi. İslamiyet'i Anadolu'da yaymaları, bu da var. Yukarıdakilerden hangileri Orta Asya'dan gelen Türk göçlerinin Anadolu'ya yönelmesine nedenlerindendir diyor arkadaşlar. Bakalım, göçebe Türkmenlerin yerleşik hayata geçilmek istenmesi doğru. Türklerin yaşayabilecekleri yeni topraklar bulmak istemesi, bu da doğru. Anadolu'nun Türkleştirilmek istenmesi, bu da doğru. Bir dakika. Göçebe Türk'ün yerleşik hayata geçilmek istenmesi, Orta Asya'dan gelen Türk göçlerinin Anadolu'ya yönlendirilmesi. Göçebe, yani yerleşiklik diye bir şey yok. Onlara yurt bulmak isteği var ama yerleştirme deyince olmuyor. O zaman 2 ile 3 alırız arkadaşlar. Evet, 30. haftanın hafta sonu ödevine bakalım. 1071 Malazgirt Savaşı sonrası Türk tarihinde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Selçuklular Bizans'ı yenmesiyle Türkiye tarihi başlamıştır. Anadolu'da yeni bir dönem başlatan bu savaşın sonuçları arasında hangisi yoktur? Anadolu Türkleri açılmıştır. İslam dünyası önemi artmıştır. Anadolu Bizans hakimiyeti sona ermiştir. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi çok daha önce oldu. Yanlış. Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey, göçebe Oğuzların İran topraklarını yağmalamasını ve Müslüman halka zarar vermesini engellemek için bu kitleleri Anadolu'da topraklarına göndermiştir diyor arkadaşlar. Bu olayın sonucu olarak hangisinin yaşandığı söylenemez diyor değerli arkadaşlarım. İslamiyet Anadolu'da yayılmıştır. Doğru. Anadolu'nun Türkleşmesine ortam hazırlanan doğru. Halife Selçuklulara geçti. Asla. Bizans'ın Anadolu'dan çıkarılamayacağı anlaşılmıştı. Böyle bir şey söz konusu değil. Cevap Edirne. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz? Türk toplulukları Anadolu'ya yerleşmeye başlamıştır. Doğru. Yer alır arkadaşlar. <clears throat> Selçuk komutanları fethettikleri yere beylikler kurmuştur. Kılıç hakkı dediğimiz şey. Bizans İmparatorluğu anlaşma yapılmıştır. Doğru. Bizans Avrupa'da yardım istemişti. Bu da doğru. Bizans Suriye'de yeniden hakimiyet kurmuştur. Böyle bir şey söz konusu değil. Tuğrul Bey Abbasi halifesinin Şii baskısından kurtarılması karşılığında halifenin siyasi yetkilerini üzerine almıştır. Bu durum aşağıdakilerin hangisinin üzerinde etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Olmamıştır diyor pardon. Şiilerin Sünni mücadelesinin hızlanması, halifenin sadece dinsel lider olarak kalması, Selçuklularda siyasi gücün artması, halifenin Selçuklu Devleti'nin egemenlik altına alması. Halife Selçuklu Devleti'nin egemenlik altına almıyor, böyle bir şey söz konusu değil. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Türkiye'de tarihi bakımından önemi aşağıdakilerden hangisidir diyor değerli arkadaşlar. Abbas Halifeliğinin korumaları, Gazne Devleti'ni mağlup etmeleri, Anadolu Türkler için yeni bir, asıl burada Büyük Selçukluların en büyük özelliği neydi? Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulmasının önünü açması. Büyük Selçuk Sultan Alparslan, Melikşah ile kendilerine bağlı komutanları Anadolu'da ve fetihler yapmaları ve beylikler kurmalarını desteklemiştir. Selçuklu Sultan izlediği bu siyasetin en önemli amacı aşağıdakilerden hangisi olarak gösterilebilir? Arkadaşlar zaten temeldeki hedef neydi? Yeni yurtlar elde etmekti diyeceğiz. Yani Anadolu'nun beyliklerinin, daha doğrusu Anadolu beyliklerinin kurulması, Anadolu'daki Türkleri, yani Türklerin Anadolu'da yeni yurtlar edinmesini sağlamaktır. Cevap Ceyhan. 30. haftayı böylece tamamlamış olduk.